Merhaba, yönetici panelinden bir ürünü varyantları ile beraber nasıl girişini yaparız onu görelim. Ürünler modülümüze girelim. Girdikten sonra oluştur butonuna tıklayalım. Ürünümüzün adını girelim. Biz senaryomuzu pantolon olarak ayarladık. Ürün türünü malzeme mi hizmet mi olduğunu seçebiliriz. Bizim pantolon olduğu için malzemede kalabilir. İç referansını yazabiliriz yeni marka olarak. Barkod numarası varsa eğer ekleyebiliriz. Bizim 00098. Marka varsa eğer marka ekleyebilir. Eğer yeni bir marka istiyorsak oluştur ve düzenleden yeni bir marka ekleyebiliriz. Bizim pantolonumuzun markası mavi. Kaydet diyelim. Görüldüğü gibi yeni bir markamız eklendi. Bizim pantolonumuzun bize maliyet fiyatı 150 TL oluyor. Ölçü birimimiz ve satın alma birimimiz adet olarak değerlendirdik. Şimdi pantolonumuzun varyantlar kısmına gelelim. Şimdi pantolonumuzun varyantlarına girelim. Biliyorsunuz ki pantolonun birçok modeli mevcut. Bunlar bizim niteliklerimiz oluyor. Nitelik kısmının bir öğe ekle kısmına tıklayalım. Şimdi pantolonun birçok paça modeli olduğu için biz nitelik olarak paça seçeceğiz. Ama paça kayıtlı bir nitelik olmadığı için oluştur ve düzenleden paça kaydını ekleyebiliriz. Nitelik değerlerini ise pantolonun paça değerlerini ekleyebiliriz. Bildiğimiz gibi boru paça var, dar paça var biliyoruz. Geniş paça var. Biz pantolonumuzun 3 tane nitelik değerini ekledik. Kaydet butonuna tıklayalım. Kaydettikten sonra paça niteliği otomatik ekranımıza gelmekte. Nitelik değerlerini tıkladığımızda daha yeni eklemiş olduğumuz boru, dar paça ve geniş paça olmak üzere 3 tane nitelik değeri ekleyebiliriz. Biz pantolonumuzun bir de farklı bir öğesini daha ekleyelim. Yani bedenlerini ekleyebiliriz. Beden kayıtlı olduğu için direkt kayıtlıdan bedeni seçebiliriz. Nitelik değerlerine geldiğimizde small, medium ve large olmak üzere 3 tane beden değeri seçebiliriz. Şimdi satış kısmına gelelim. Satış kısmına gelince para birimleri ortaya çıkıyor. Biz bu ürünümüzü dolar mı, euro mu, Türk lirası mı olmak üzere hangi birimden satmak istiyorsak onu seçebiliriz. Biz euro diyelim. Price'e geldiğimizde ürünümüzün maliyetle beraber satış fiyatını yazalım. Biz ürünümüzün maliyet fiyatı ile beraber satış fiyatı 500 TL. Enter'a tıkladığımızda gördüğünüz gibi satış fiyatına da 500 TL olmak üzere eklendi. Şimdi faturalama kısmına girelim. Müşteri vergilerinden %18 KDV kurumsal hafızamıza kayıtlı olduğu için otomatik geldi. Fakat sizin farklı bir KDV seçeneğiniz varsa oluştur ve düzenlede tıkladığınızda gerekli olan bilgileri girdikten sonra kaydet dediğinizde otomatik kaydınız otomatik ekranınıza düşecektir. Biz %18 KDV seçtik.
Notlar kısmına geldiğimizde eklemek istediğimiz notlar varsa eğer, notlarımız varsa eğer notlarımızı girebiliriz. Ürünümüzün bir ton bilgilerini ekledikten sonra hatta ürünümüze resim bile ekleyebiliriz. Hemen gösterilen ikonun üzerine tıkladığımızda masaüstümüzden bu işle alakalı olan resmi seçip aç dediğimizde gördüğümüz gibi ürünümüzün resmi bile eklendi. Bütün bunları bitirdikten sonra kaydet butonuna tıklayalım. Görüldüğü üzere yeni eklemiş olduğumuz ürünümüz yani pantolonumuz tam anlamıyla daha yeni yapmış olduğumuz bütün işlemlerden sonra ürünlerimize eklendi. Bir de ürünlerimize gelip eklenildiğini bir de buradan görelim. Ara butonun oraya pantolon yazalım. Görüldüğü üzere daha yeni eklemiş olduğumuz ürünümüz tam anlamıyla sorunsuz bir şekilde ürünlerimize eklendi.